Kıymetli hazırun, değerli cemaat, Allahu Teala kılmış olduğumuz vakit namazını ve kılacağımız cenaze namazını kabul eylesin. Yüce Rabbim şu an musallada yatmakta olan merhume Mualla Türe hanımefendiye rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine, sizlere sabırlar, metanetler, hayırlı ömürler ihsan eylesin. Kısaca cenaze namazını tarif etmek istiyorum. Malumunuz üzere cenaze namazı dört tekbirden oluşmaktadır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Cennet Senâ'ük ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus duayı veyahut kunut dualarını okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra sağa ve sola selam verip cenaze namazını tamamlamış olacağız. Hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Kıymetli hazirun, okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Er geç bu ecel şerbetini bizler de içeceğiz. Bundan kaçış yok. Rabbim cümlemize iman, Kur'an nasip eylesin. Yüce Rabbimiz Mülk Suresinin 2. ayeti kerimesinde Estaizu billah, اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Şöyle buyuruyor. Biz hayatı ve ölümü hanginizin daha iyi işler yapacağını sınamak üzere yarattık buyuruyor. Mualla Türe hanımefendi öğretmenimiz de bu ayeti kerimenin mucibince güzel nesiller yetiştirilmesine vesile olmuş, onlara öncülük etmiş, öğretmenlik yapmış, bu uğurda hizmet etmiş ve hayatını itmam edip Yüce Rabbimizin başta okuduğumuz ayeti kerimesine muhatap olmuş ve son yolculuğuna çıkmış bulunmakta. Ve sizlerden son olarak bir helallik beklemekte. Sizler tanıyanları, bilenleri, aile efradı, komşuları, akrabaları olarak merhumeye dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allahu Teala yapmış olduğunuz helalliği kabul eylesin. Yüce Rabbim çıkmış olduğu bu son yolculuğunu hakkında hayırlara vesile eyleyip menzilini mübarek eylesin. Kabrini pürnur, makamını cennet eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabırlar, metanetler, hayırlı ömürler ihsan eylesin. Defin işlemlerine katılamayacaklar için kısa bir dua yapalım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ya Erhamer Rahimin. Ey merhametlilerinden merhametlisi olan Yüce Rabbimiz, şu anda senin sonsuz rahmetini tevdi eylediğimiz merhume Mualla Türe hanımefendi öğretmenimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine, sevenlerine sabrı cemil, ecri cezil, hayırlı ömürler ihsan eyle. Kabrini pürnur, makamını cennet eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref eylediğin kullarının arasına dahil eyle.
Bizlere de son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyebilmeyi cümlemize nasip eyle. Kâffe-i ehli imanın ve ehli İslam'ın ervahı için, hasaten bugün buraya toplanmamıza vesile olan, son yolculuğuna uğurladığımız merhume Mualla Türe Hanımefendi'nin ruhu için, başta Türkiye Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimizin ve merhum gazilerimizin ruhları için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Başınız sağ olsun. Buyurunuz efendim.
Al şu doluyu. Al sen şunu cebine koy.